Değerli arkadaşlar, on altıncı sorudayız. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Dikkat edin, bu tarz sorular çok tehlikelidir. Bu parçaya göre demiş. Dolayısıyla şurada ne anlattı ise benim sadece bu paragrafa göre düşünmem lazım. Yani yorum katmamam lazım. Kendi fikrimi katmamam lazım. Paragraf ne diyorsa onu düşünmem lazım. Paragrafta bize fıtrat kelimesini önce sözlük anlamından bahsetmiş, sonra terim anlamından bahsetmiş ve en son Rum suresiyle desteklemiş ve paragrafı güzel bir hale getirmiş. Şimdi sırasıyla ne yapalım? Şıklarımıza bakalım. A şıkkı İslam dini fıtrat dinidir demiş. Zaten paragrafın tamamı bundan bahsediyordu. Dolayısıyla A şıkkını elemek zor olmayacaktır. B şıkkına bakalım. Fıtrat doğuştan gelen özelliklerimizdir demiş. Evet, bu da paragrafta var. Şuraya hemen dikkat edin. İnsanın doğuştan inanma diye ifadesi var. Dolayısıyla ne yapmış olduk? B şıkkını elemekte de zorlanmamış olacağız. C şıkkına bakalım. Bakmadan bir temizleyelim ekranımızı. A'yı eledik, B'yi eledik, C'deyiz şu an. Her din insanın inanma ihtiyacını karşılar demiş. Ama bizim paragrafta sadece İslamiyet'ten bahsetmiş. Diğer dinlerden bahsetmemiş. Dolayısıyla bizim cevabımız C şıkkı olacaktır. Ama diğer şıklara da bakalım. D şıkkı ne demiş? Yüce bir varlığa inanma ihtiyacı demiş. Şuradaki ifadeye dikkat edin. İnsanın doğuştan inanma eğilimi bizim D şıkkını elememize yardımcı olacaktır. E şıkkına bakalım. İnsanın doğuştan gelen fiziksel özellikleri de fıtrattır demiş. Biz bunu nereden çıkarabiliriz? Şuraya dikkat edin. Yaratılış, belli yetenek ve yatkınlığa sahip oluş. Burada sadece manevi, zihinsel bir ifade değil, aynı zamanda fiziksel özellikleri içine aldığı için E şıkkını da eleriz. Yani on altıncı sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. on yedinci sorudayız. Bize bir metin vermiş ve bu metne uygun olan örneği sormuş. Metinde farz-ı kifayeyi tanıtmış. Farz-ı kifaye Milli Savunma Üniversitesi'nde çıkmış sorudur. T Y T'de çıkmış sorudur. Denemelerde karşımıza bizim bol bol çıkacak olan, e, konunun kendisidir. Peki neydi farz-ı kifaye, hemen bakalım. Bir kısım Müslümanın yerine getirmesiyle diğerlerinin üzerinden sorumluluk kalktığı ibadetlerdir. Örnek de vermiş. Kur'an-ı Kerim ezberlemek demiş, cenaze namazı kılmak demiş.
Yani şöyle olacak toparlayacak olursak, bazı Müslümanların yapması ile diğer Müslümanların üzerinden kalkan sorumluluktur. Buna benzer bir örnek arayacağız şıklarda. Şıklarda güncel, e, günlük hayattan örnekler vermiş. Dolayısıyla güzel bir soru olmuş. A şıkkında bir sınıfta tüm öğrencilerin geziye katılması demiş. Tüm öğrenciler bu geziye katıldıysa bu farz-ı kifaye örnek olamaz. B şıkkına bakalım. A şıkkını eledik. B şıkkındayız. Bir futbol takımının her sene şampiyon olması demiş. Bu da farz-ı kifaye örnek oluşturamaz. Yani bir kısım insanlar yapmış, diğerlerinden sorumluluk henüz düşmemiş. Buna benzer bir örnek yok. C şıkkına bakalım. Bir sınıfı üç öğrencinin temizlemesiyle diğer öğrencinin üzerinden sorumluluğun düşmesi demiş. Zaten bizzati farz-ı kifayenin tanımını yapmış. Yani sınıf kirli, üç tane öğrenci sınıfı temizledi. Bu üç tane öğrencinin sınıfı temizlemesiyle diğer öğrencilerin temizlik yapma yükümlülüğü onlardan kalkmış oldu. Diğer şıklara da bakalım. D şıkkında din kültürü dersinde verilen ödevin tüm öğrenciler tarafından yapılması demiş. Gene farz-ı kifaye örnek değil. Hatta bu tüm, tüm her sene şampiyon olması gibi e, örnekler farz-ı ayına örnek olur. E şıkkına bakalım. Y K S sınavına her öğrencinin kendi adına sınava girmesi gene farz-ı ayna örnek oldu. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. on sekizinci sorudayız. Bize tanımları verilmiş ve bu tanımların sırasıyla hangisi olduğunu sormuş. Hemen ne yapalım? Birinci öncüle bakalım. Bir işi en güzel şekilde yapmak Allah'ın gördüğünü düşünerek kulluk etmektir demiş. Zaten Allah'ın gördüğünü düşünerek kulluk etmek ifadesini gördüğümüz zaman direkt bizim aklımıza ihsan kelimesi gelecek. Hatırlar iseniz Cibril hadisi diye bir hadisimiz vardı. Burada Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e ihsanın ne olduğu, ne olduğunu sorduğunda Peygamber Efendimiz sen Allah'ı görmesen de o seni her zaman görüyor cevabını vermişti. Dolayısıyla birinci tanımımız ihsandır. İkinci tanıma bakalım, ikinci öncüle. Başkaları için özveride bulunma, kendi istediğini başkaları için de isteme anlamına kullanılan ahlak terimidir. Biz buna İsar ahlakı diyoruz. Bir tane örnekle daha güzel bir hale getirelim. Düşünün, bir arkadaşınız size bir kalem hediye etti. Siz bende kalem var. Bunu şu arkadaşıma verin, onun ihtiyacı var demek İsar ahlakına bir örnektir.
Hemen temizleyelim. Üçüncü öncüldeyiz. Bize samimiyet demiş, içtenlik demiş, Allah rızası demiş. Bu üç tane kelimeyi Ö S Y M çok kullanır. Paragrafta samimiyet kelimesini gördüğünüzde, içtenlik kelimesini gördüğünüzde, Allah'ın rızasını gördüğünüzde hemen aklımıza ihlas gelecek. Çünkü bu üç tane kelimenin bir araya gelmesi bize ihlası hatırlatması lazım. Yani toparlayacak olursak, birinci öncül ihsan, ikinci öncül İsar, üçüncü öncül ihlastır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, birinci deneme on dokuzuncu sorudayız. Bize Haşr suresinin kendisini vermiş ve hangilerinin çıkarılamayacağını sormuş. Hemen sırasıyla ne yapalım? Ee, bakalım şıklara. A şıkkı Allah gaybı bilendir demiş. Hemen şurada o kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Duyular ve akılla idrak edil-, edilemeyeni de edileni de bilir ifadesi var. Biz dolayısıyla A şıkkını ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. B şıkkına bakalım. B şıkkında Allah'ın semi sıfatı vardır demiş. Semi sıfatı Allah'ın işitme sıfatıdır. Dolayısıyla Allahu Teala hiçbir şeye muhtaç olmadan işitmesi demektir. Bu kenarda kalsın. C şıkkına bakalım. C şıkkında Allah'ın basar sıfatı vardır demiş. Basar sıfatı yine Allah'ın hiçbir şeye ihtiyaç duymadan her şeyi görmesi demek. Hemen şuradaki ifade görüp gözeten ifadesi var. Dolayısıyla ne yapabiliriz? C şıkkını da eleyebiliriz. D şıkkına bakalım. Allah'ın iradesi sınırsızdır demiş. Şurayı bir temizleyelim önce. A'yı, C'yi, D'yi, D'deyi şu an. Allah'ın iradesi sınırsızdır demiş. Hemen şu ifadeye bakalım. İradesinde sınır yoktur İfadesi biz ne yapabiliriz? D şıkkını eleyebiliriz. E şıkkına bakalım. Her şeyin ilmi onun katındadır. Dolayısıyla şuradaki ifade aslında Allah gaybı bilendir ifadesiyle şu E şıkkı şuradan duyular ve akılla idrak edilemeyeni de edileni de bilir ifadesi, yani levh-i mahfuzda ne var? Bizim görüp göremediğimiz ne var? Hepsi kimin katındadır? Allah katındadır. Dolayısıyla E şıkkını da eleyebiliriz. Yani cevabımız B şıkkı Allah'ın semi sıfatı vardır olacak değerli arkadaşlar. Birinci deneme yirminci sorudayız. Özellikleri verilen bölgenin kendisi soruluyor bizlere. Hemen sırasıyla öncüllere bakalım. Birinci öncülde Peygamber Efendimizin miraca yükseldiği yeri sormuş. Burası Kubbetüs Sahra'dır. Kubbetüs Sahra Mescid-i Aksa'da bulunan bir yapının adıdır. Televizyonlarda, sosyal medyada sık sık görmüş olduğunuz altın kubbeli yerdir burası.
Yani Kudüs'tedir. İkinci öncülde Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği yeri sormuş. Burası Kudüs surlarının hemen dışındadır. Bundan dolayı Kudüs Hristiyanlar için merkezi yerlerden bir tanesidir. Üçüncü öncüle bakalım. Süleyman Mabedi'ni sormuş. Süleyman Mabedi Mescid-i Aksa'nın altında olduğuna inanılan yerdir. Hatta burası Yahudilerin haç merkezidir. Bundan dolayı Kudüs Yahudiler için önemli bir merkezdir. Yani sorumuzun cevabı B şıkkı Kudüs olmuş olacak değerli arkadaşlar.